Atölyemize ve sunumuma hoş geldiniz diyeyim ben de ve başlayayım. Benim anlatacağım sunum kişiliğin yapısı, topografik, yani kişiliğin yapısını oluşturan topografik ve yapısal modeller. Bunları anlatmadan önce psikanalizin ortaya çıkış serüvenini şöyle çok küçük bir anlatacağım ki bunları anlamamızda daha yardımcı olsun bize. Birinci fotoğrafta Viyana Tıp Fakültesi var. Freud Viyana Tıp Fakültesi'ne gidiyordu. Bu fakülteyi bitirdi. Bu fakültede okuyorken aşağıdaki fotoğrafın ilk fotoğraftaki Ernst Brück'ün yanında fizyoloji laboratuvarında çalışmaya başladı. Ama bu fizyoloji laboratuvarında çalışıyorken Marta ile nişanlandı ve bu nişanlanma sonucu ekonomik sıkıntılara girdiği için hocasının da kendisine tavsiyesiyle birlikte Theodor Meynert'in yanına gidiyor ve burada nöroloji üzerine araştırmalar yaparak nöroloji alanında uzmanlaşıyor. Theodor Meynert'in yanındayken aşağıda fotoğrafını gördüğünüz Charcot'un yanına gidiyor. Charcot Paris'te bulunan bir hipnozcu bu arada. Freud'un çok ilgisini çeken birisi ve Freud onun yanına gidip hipnoz eğitimi alıyor. Bu hipnoz eğitimi bittikten sonra Berlin'e, oradan da tekrar Viyana'ya dönüyor. Viyana'ya döndüğünde Joseph Breuer'le birlikte tanışıyorlar ve çok sıkı dost oluyorlar. Breuer, Freud'a hemen yanında fotoğrafını gördüğünüz Anna O adını verdiği, mahlasını verdiği kendi terapi sürecini anlatıyor. Anna O'nun terapi sürecini Freud'a anlatıyor. Freud'un çok ilgisini çekiyor bu terapi süreci ve terapi yöntemi açıkçası. Bunun üzerine Freud Breuer'e gidiyor ve diyor ki biz bir kitap yayınlayalım. Bu terapi üzerinden, bu terapiyi temel alarak bir kitap yayınlayalım diyor. Ve histeri üzerine çalışmalar 1895 yılında yayınlanıyor. Sonrasında bu ikili fikir ayrılığına düştüğü için araları bozuluyor, dağılıyorlar. Sonrasında Freud, Bernheim'in yanında gözlem yapmaya gittiğinde, Bernheim'in kliniğinde görüyor ki insanlar bu aynı Anna O vakasındaki gibi bastırdıkları bilinç veya bilinç öncesinde bulunmayan yaşantılarını bilinç dışında sadece hipnozla değil, serbest çağrışımda böyle çok yüksek çabayla birlikte ve dikkat vererek geri getirebiliyorlarmış. Bunu Bernheim'in yanındayken uyku sorunu olan, uyur gezer olan kişilerle birlikte aslında fark ediyor Freud. Ve bunun üzerine artık bu altı olaydan sonra Freud'un kafasında belli başlı düşünceleri oluyor, fikirleri oluyor. Bu fikirler sonucunda ortaya topografik modeli atıyor. Kişiliği anlamlandırmak için ilk modeli topografik model. Bu topografik model 3 başlıktan oluşuyor. Bilinç, bilinç öncesi ve bilinç dışı.
Şimdi bilinç ve bilinç öncesi aslında Freud'dan önce bilinen kavramlar az çok. Araştırılıyor, inceleniyor. Freud bu ilk kavram, bilinç ve bilinç öncesi kavramını bilinç dışı ile birleştirip bir model ortaya atıyor. Aslında bilinç dışı da az çok biliniyor gibi ama herhangi bir psikologlar tarafından değil. Oyun yazarları ve şairler tarafından. Şöyle bir örnek vereyim bilinç dışının bilinmesine. Aslında, bilinmek de denilmez buna. Böyle hafif bir çıtlatmak denir. Hemen örneğimize geçelim. Shakespeare'in Venedik Taciri'nden bir örnek vereceğim size. Bir pasaj alıntısı yapacağım. Venedik Taciri oyununda bir kız var ve bu kızı istemeye geliyorlar. Bu kız kendisini istemeye gelen kişiye bakarak diyor ki, beni sarsan ve beni ikiye bölen bu gözler. Bir yanım size ait, öteki yanım size ait. Bana ait demek istedim. Ama bana aitse aynı zamanda size de ait ve böylece tamamına sahipsiniz. Burada William Shakespeare aslında dil sürçmesi yoluyla bilinç dışındaki bazı materyallerin bilincimize sızmasına bir atıfta bulunuyor diyebiliriz. Sadece Shakespeare'le de sınırlı değil bu. Bazı başka yazarlar vesaire de bunlara hakim. İşte Freud bunları ve bilinç öncesi bilinç durumlarını birleştirerek daha da bunları güvenilir argümanlara dayandırarak ortaya bir model atıyor. Bu modeli de topografik model diyoruz. Bu modeli biraz inceleyeceğiz şimdi. Bilinç ve bilinç öncesi özelliklerde düşük çaba ve düşük dikkat var. Düşük çaba ve düşük dikkat bu olayların zaten farkında olduğumuz, anlık yaşantımızda bildiğimiz veya çabucak zihnimizden geri getirebildiğimiz anlamına geliyor. Mesela şu an bilinç o an yaşadığımız olduğu için benim bilincimde ne var şu anda? Ekranımdaki slaytın sunumları var, sunumun slaytları var, yazılarım var, kameram var. Arka planda siz varsınız, bunun farkındayım. Veya sizin ekranınızda benim sunumum var. Eğer gözüküyorsa benim görüntüm vesaire var. Bilinç öncesi durumunuzda da şunlar var. Benim size herhangi bir durumla ilişkili bir uyaran verdiğimde bilincinize çıkabilecek şeyler. Mesela ayakkabı diyorum. Hemen ayakkabı markanız veya ayakkabı numaranız gelebilir aklınıza. Normalde bunlar hiç aklınızda değildi diye tahmin ediyorum. Neden böyle bir şey aklınızda olsun.
Bilinç ve bilinç öncesi özelliklerde istisna bir durum var. Bu istisna bir durum şöyle. Freud'a göre bizim davranışlarımız çoğunlukla bilinç dışı tarafından güdüleniyor. Bilinç ve bilinç öncesinin bunda çok küçük bir etkisi var. Şöyle de düşünebilirsiniz bunu. Bu bilinç dışının davranışlarımıza olan etkisini bir analoji yapacaksak. Kapkaranlık bir kutu düşünün. Bu kutunun içindesiniz. Bir oda düşünün. Kapkaranlık bir oda, zifiri karanlık. Ve bu odanın içinde siz varsınız. Elinizde de bir ışık kaynağı var. Fener olarak düşünebilirsiniz bunu. Odanın bir noktasında bu feneri yakıyorsunuz. Fenerin önce net ışığı vardır. Sonra onun kenarındaki bu hafif saydam ışıkları vardır. Değil mi? İşte o net ışık sizin bilinciniz. Hafif saydam ışıkları bilinç önceniz. Sizin davranışınızı gerekçelerinde o koskoca oda içinde sadece ışığını tuttuğunuz nokta sizin bilinç ve bilinç önceniz nedenleridir davranışınızın. Geri kalan o fenerin aydınlatabileceği bütün oda sizin davranışlarınızın asıl sebebi olan bilinç dışınız. Yani siz sadece çok küçük bir kısmının davranışlarınızı feneriniz, yani bilinciniz veya bilinç öncesi de hatırlayabildiğiniz nedenlerden gerçekleştirirsiniz. Bilinç dışınız çok büyük bir kısmına hakimdir. Şimdi bilinç dışı özelliklere geçelim. Burada bilinç dışı özelliklerde yüksek çaba ve yüksek dikkat var. Bu yüksek çaba ve yüksek dikkati şöyle anlayabiliriz. Şimdi burada gördüğünüz gibi bu beyaz çizginin altı bilinçaltı, bilinç dışı. Burada egoya hafif bir sızma var görmüş olduğunuz gibi. Biz bu yüksek çaba ve yüksek dikkati sağlayarak o sızmayı günlük yaşamımızda, anımızda denk getiriyoruz. Onun dışında yüksek çaba ve yüksek dikkat vermezsek zaten bu sızmalar bizim günlük yaşamımızda bazı durumlarda karşımıza çıkıyor. Bunları da birazdan göreceğiz. Burada ruhsal determinizm kavramı var. Bu kavramı yarın Sümeyra arkadaşımız size daha detaylı bir şekilde anlatacak. Ben sadece üstünden geçeceğim bugün. Ruhsal determinizm bizim davranışlarımızın nedenselliği. Bir davranışı gerçekleştiriyorsak eğer o davranışın kesinlikle bir sebebi var. Eğer bunu bilincimizde veya bilinç öncemizden getiremiyorsak bu davranışın sebebi kesinlikle bizim bilinç dışı tarafımız, bilinç dışımızda şekilleniyor.
Bu ruhsal determinizme şöyle örnek verebilirim. Şimdi ben sizi trans haline sokuyorum. Hipnoz yapıyorum size. Ve diyorum ki 22.35'te bu atölyeden çıkış yapacaksınız. Sonrasında size tabii ki bir telkinde bulunuyorum. Bunu unutacaksınız trans halinden çıktıktan sonra diye. Her neyse saat 22.35 oluyor. Siz atölyeyi kapatıyorsunuz. Bir arkadaşınızla vesaire girdiğinizi düşünün. Arkadaşınız size diyor ki neden çıktın, daha devam ediyordu, anlatıyordu çocuk. Siz de diyorsunuz ki bilincinizde yok neden çıktığınız, bilinç öncenizde yok. Bilmiyorum, sıkıldım, anlatışını sevmedim veya nedenini bilmiyorum gibisinden bazı sebepler, nedenler buluyorsunuz davranışınızda. Ruhsal determinizmi böyle bir örnekle açıklayabiliriz sanıyorum şimdilik. Şimdi bilinç dışı özellikleri, unsurları ortaya çıkaran tekniklere bir bakacağız. Burada lapsuslar var. Lapsuslar aslında iki türde var. Lapsus linguae ve lapsus calami diye. Bu lapsus calamiler kalem sürçmeleri. Bizim günlük yaşantımızda, defterimizde genelde yaşadığımız, artık mektup olmadığı için çok fazla yaşadığımızı düşünmüyorum. Chatleşiyoruz WhatsApp'tan veya mail atıyoruz. Mailde de zaten tekrar tekrar okuduğumuz için bir şey göndermeden önce bunları eklemedim bu listeye. Lapsus linguae var, dil sürçmesi. Hemen örneklerine bakalım bunların. Meclis başkanı baylar yeterli çoğunluğun olduğunu bildiriyor ve oturumu kapatıyorum diyor. Aslında oturumu açması gerekiyor çünkü yeterli çoğunluk var mecliste. Burada meclis başkanı muhtemelen kötü bir gün yaşıyor veya bazı başka sıkıntıları olduğu için oturumu kapatması var. Ve burada yanlışlıkla bir dil sürçmesi yaparak kapatıyorum diyor. Bilinç dışındaki malzemeyi dışa vuruyor. X konusunu anlatan profesör dersten sonra sınıfa sorduğunda herkes konuyu anladığını belirtiyor. Bunun üzerine profesör, X konusunu anlayan kişi sayısı milyon kişilik kentte bile bir parmak kadar. Profesör aslında konuyu öğrencilerin anlamadığını biliyor fakat muhtemelen dersten kaçmak istedikleri, bir an önce ders bitsin diye anladıklarını söylediklerini tahmin ediyor ve bir elin parmaklarını geçmez diyeceğine bir parmak kadar diyor burada. Altta hatalı eylemler var. Hatalı eylemlerin biz unutmak ya da kaybetmek olarak bu iki uçta yapıyoruz genelde.
A kişisi B kişisine ortak tanıdıkları olan C kişisi hakkında bir şey soracakken onun kızlık soyadını kullanarak soruyor. Şimdi burada C kişisi evlenmiş ve kocasının soyadını almış birisi. Fakat A kişisinin bu evlilikten herhangi bir yararı yok. Bu evlilikten dolayı muhtemelen mutlu değil ya da ona olumsuz bir durum yaşattı bu evlilik. O yüzden C kişisinin bu evliliğini kendisi bilinçsizce reddediyor ve B kişisine bunu sanki o evlenmemişçesine aktarıyor. Diğer örneğimizde sevdiği bir kalemi kaybeden A kişisi 2 gün önce kalemi hediye eden kişiden ötürü kişiden kötü duygularla dolu bir mektup almış. Burada A kişisi kalemi seviyorsa muhtemelen kalemi hediye eden kişiyi seviyordu. Ve bu kişiyle ne kadar güzel anılar geçirdiğini, onunlayken ne kadar güzel duygular yaşadığını falan hissediyordu. Ama kötü duygularla dolu bir mektup aldığında mesela pislik, Allah belanı versin gibi kelimelerle dolu bir mektup aldığında artık o kaleme baktığında önceki güzel anılarını unutup muhtemelen bu kötü duyguları zihnine getirecek, bilincine getirecek ve bu kişiyi üzecek. Dolayısıyla kişi bunu hatırlamamak için, bu mektubu da unutmak için bu kalemi de kaybediyor. Burada böyle bir bilinç dışıyla şekillenen bir davranış var. Sözsüz iletişim var. Herhangi bir sınav öncesi bacaklarını sallamak buna en klasik örnek. Hepimizde olmuştur büyük ihtimalle. Atölye öncesinde bende de vardı hatta birazcık. Rüyalar var. Freud'un tabiriyle rüyalar kral yolu. Hipnoz var ve serbest çağrışım var. Buraya kanımca esprileri de ekleyebiliriz. Çünkü espriler de bilinç dışında şekillenen bazı olgular. Size birkaç tane espriyle ilgili örnek vermek istiyorum hatta. Bunu Freud'un bir kitabından almıştım. Sonradan görme iki kişi kendilerinin portrelerini yaptırıyorlar ve bu portrelerini evlerinde evlerine asıp şehre bir sergi açıyorlar. Sanat eleştirmenlerini ve sanatçıları çağırıp kendi portrelerini gösteriyorlar. Bir sanat eleştirmenini çağırıyorlar ve gösteriyorlar portrelerini, eleştirmesini bekliyor. Sanat eleştirmeni de diyor ki, kurtarıcı nerede? Yani burada aslında kurtarıcıdan kastı Hazreti İsa ve iki portrenin arasındaki boşluğu kastediyor. Hazreti İsa nerede derken.
Asıl amacı bunu söylerken ki siz ancak Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiğindeki yanındaki iki serserisiniz gibi bir anlamı var burada bu kelimenin. Kendi başıma gelen, daha doğrusu arkadaşlarımın arasında geçen bir diyalogdan şimdi size bahsedeceğim esprilerle alakalı. Bir arkadaşım köpek ısırmıştı. Kuduz aşısı olmamış lisede. Liseye geçerken 8. sınıfta. Hastaneye gidiyor dolayısıyla. 6'ya yakın bir aşı vurulması gerekiyor. Aşılarını vurulurken bir gün okula geldi işte. Arkadaşımız, diğer sınıf arkadaşımız da dedi ki, selamlaşacaklardı. Aşıların tam mı? Burada da bir bilinç dışı gönderme var diye düşünüyorum. Şimdi Freud artık topografik modelini anlattı, ortaya attı. Bunun üzerine biraz çalıştı ve dedi ki bu bence yetersiz kaldı. Bunun üstüne eklemeler yapmam lazım dedi. Ve yapısal modeli ortaya attı Freud ek olarak. Yapısal model hepimizin bildiği gibi dilimize pelesenk olan İd, ego ve süperego'dan oluşuyor. İd yalnızca bilinç dışı düzeyde aktivite gösteriyor. Ego bütün düzeylerde aktivite gösteriyor ama bilinç dışından çok küçük alıyor. Bunu da zaten sızma şeklinde anlatmıştık. Süperego ise bütün bilinç düzeylerinde oldukça aktif şekilde kendisini gösteriyor. Şimdi burada bu kuramı oluştururken Freud'un aslında iki farklı görüşü var. Birinci görüşünde doğumla birlikte idin ortaya çıkması ve bu idden egonun, egonun süperego, egodan da süperegonun ortaya çıkması. Ama sonrasında bunun olmadığını fark ediyor Freud ve bundan vazgeçerek bütün bu yapıların doğumla birlikte ortaya çıktığını ama aktif hale geçmesinin belli bir süreyle, belli bir süre sonrasında aktif hale geldiklerini savunmaya başlıyor. Burada idle başlayalım. İd bizim aslında güdüsel ve dürtüsel yönümüz. İd tamamen hazzı için davranışları sergiliyor. Eğer bir şeyden haz alıyorsam onu yapacağım. Eğer yemek yiyorum, tadı güzel, karnımı doyuruyorum, onu yapacağım. Su içiyorum, susuzluğum gideriliyor, yapacağım. Cinsel ilişkiye giriyorum, cinsellik dürtüm tatmin oluyor, onu yapacağım gibisinden. Burada ikame nesnemiz var. İkame nesne adını verdiğimiz bir Yedek nesnemiz var. Bu yedek nesneye, birinci nesneye, bizim asıl tatminimizi sağlayacak birinci nesneye ulaşamadığımızda kullandığımız nesnemiz. Mesela biz susadığımızda gidip su içeriz ve bu su bizim biyolojik gereksinimimizin bir psikolojik hazzıdır. Ama su bulamadığımızda ne yaparız? Gideriz soda içeriz, kola içeriz, fanta içeriz. O susuzluğumuzu gidermeye çalışırız bir şekilde sıvı herhangi bir şeyle. Burada, çok özür diliyorum. Burada o içtiğimiz sıvılar bizim ikame nesnemiz. Bunu bebek üzerinde düşünecek olursak, bir bebeğin annesinin memesi onu hem güven ihtiyacını, hem sıcaklık, sevgi ihtiyacını, hem de karnını doyurma ihtiyacını gideriyor. Eğer annesinin memesine ulaşamıyorsa çocuk karnı acıktığında veya herhangi bir ihtiyacı geldiğinde ve onu gidermesi gerektiğinde kendi baş parmağını, yani kendi eline, parmaklarına yönelebilir ya da annesi yanına bir emzik bırakmış olabilir. O emziğe yönelebilir. Annesi tabii ki memesini bebeğe getirene kadar. Bebek için memenin yerini tutmuyor tabii ki hiçbir şey. İşte bu gecikmeli gelen hazlar, gecikmeli gelen istekler yavaş yavaş egonun oluşumuna doğru yol alıyor. Ego 6. 8. aylar civarında oluşuyor ve 2-3 yaşlarına doğru olgunlaşmasını tamamlıyor. Ego gerçeklik ilkesine göre davranıyor. Gerçeklik ilkesi bizim istediklerimizin hemen gerçekleşmeyeceği, bizim dışımızda da bir dünyanın olduğu, İd'in bu hazlarını alması için, kendisine bu doyumları sağlaması için biraz beklemesi gerektiğini İd'e aktarıyor. İd'in davranışlarını bu şekilde düzenliyor ego. Ve sakin, good boy, good boy yapıyor İd'e birazcık. Anne gelecek şimdi. Eğer ev hanımıysa mesela yemek yapıyorsa, anne yemek yapıyor, bekle. Birazdan gelecek, bizi emzirecek, istediğimizi alacağız gibisinden. Hazza yardımcı ve hazzı erteleyici bir görevi var egonun. Ego oluştuktan sonra belli bir süre sonra süperego oluşuyor. Süperego'nun oluşumu aslında biraz da ödipal döneme denk geliyor. Bunu da zaten pazar günü Melike hocamız anlatacak bize. Süperego'ya daha derin bir şekilde girecek. Ben biraz yüzeysel kalıyorum burada. Süperego ödipal dönemle birlikte yaklaşık 3-5 yaşlarında oluşuyor. Asıl ortaya çıkma sebebi cinsel yasaklar ve çocuğun ailesinin kendisinden sevgisini çekeceği tehlikesi. Şöyle, çocuk eğer ailesinin dediğini yapmazsa, ailesinin değerlerine, tutumlarına değer göstermezse, bunları yapmazsa onlar çocuktan ailesinin sevgisi çekileceği inancı ortaya çıkıyor. Ve bu vahşi dünyada beni yalnız bırakacaklar diye düşünüyor. Böyle bir şey gerçekleşmesin, beni sevsinler, ben hep sevileyim diye de ailesinden, öğretmenlerinden, teyzesinden, halasından toplumun normlarını, değerlerini, tutumlarını, geleneklerini içselleştiriyor ve ortaya çok güçlü bir yapı çıkarıyor. Süperego'nun olgunlaşması yaklaşık 10-11 yaşlarına kadar sürüyor. Süperego İd'le çok sıkı bir çatışma içerisinde ve hatta İd'i bayağı kaba tabirle dövüyor. Döven bir yapısı var Süperego'nun. Süperego egoya da yardımcı burada. Ego, İd'in dürtülerine böyle karşı durmak istiyor ve ortaya çekmek istiyor davranışları biraz. Orta skalada tutmak istiyor. Süperego buna yardımcı oluyor. Ama buna yardımcı olurken davranışları biraz da kendi üstleniyor. Ego'nun davranışlarını İd'den alıp kendisine daha yakın şekilde çekiyor. Süperego burada iki başlığa ayrılıyor. Vicdan ve ego ideal diye. Vicdan, süperego'dan kopup İde yönelik davranış gerçekleştirdiğimizde kendimizi kötü hissetmemize sebep oluyor. Ego ideal ise süperego'ya yönelik davranış yaptığımızda bize bir nevi olumlu pekiştireç vermesi, kendimizi iyi hissetmemize sebep oluyor. Neden oluyor? Freud'un ego için şöyle bir tanımı var. Ego bir şövalye diyor, atını kullanan bir şövalye diyor. İdse at diyor, savaş atı diyor. Şövalye atını doğru kullanmalı diyor. Eğer atını başıboş bırakırsa at hızını alıp gider diyor. Ama atını kontrol etmeli. Yeri geldiğinde hızını almalı. Örneğin düz bir araziye çıktığında hızını almalı, atı serbest bırakmalı. Ata da o kendi hazzını yaşatmalı diyor. Sanırım benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi ileri okumalar kısmında 3 tane kitap önerdim ben buraya. Bir dördüncüsü de günlük yaşamın psikopatolojisi olacak. O da bilinç dışını anlamak için gayet güzel kaynaklardan bir tanesi. Bu kadardı. Teşekkür ederim.